Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, güzel bir hafta sonundan sizlere mutfaktan <laughs> sesleniyorum. Ee, Bilge içeride biraz rahat durmuyor, fazla ses yapıyor. O yüzden de ben yine kendimi mutfağa kapattım ve size mutfaktan güzel bir video çekmeye çalışıyorum. Evet, e, umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Bir önceki videolarımı da izlemişsinizdir diye umuyorum. E, videoya başlamadan önce de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, e, bugünkü videomda ise arkadaşlar e, bebekler için ve çocuklar için güzel bir ürün var. E, onları size göstereceğim. O, onu size tanıtacağım arkadaşlar. Onlar da şu anda önümde. E, bir, iki, üç, dört tane ürün var elimde. Şöyle hatta göstereyim sizlere. Şöyle zeka kartları, ilk zeka kartları ve ilk elli sözcük şeklinde. Bunlar ikisi arkadaşlar e, bu şekilde paket halinde. E, Flash Card, Flash Cards e, diye bir marka. E, e, bunu hemen bir söyleyeyim sizlere. E, Bitoy olması lazım. Bakıyorum. Bitoy. Bitoy'muş. Pardon. Ben sadece internette bunları ilk elli sözcük diye arattım zaten hepsi burada da. Ve aynı zamanda da Trendyol'da falan da var. Ee, oradan da sizler bulabilirsiniz. Ben oradan temin etmiştim bunu. Bu da yine aynı şekilde aynı markanın, e, dediğim gibi birlikte zaten satılıyor. Ama Flash Cards diye yazarsanız sizler de bulursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, ilk olarak e, bu ilk elli pardon, e, ilk zeka kartlarından başlayalım arkadaşlar açmaya. sıfır on iki ay arası içinmiş. Şöyle açtığınız zaman şöyle kartlar içinden çıkıyor. Kutusu da böyle. Güzel bir kutusu var. Bunun içerisinde kartlarını saklayabilirsiniz. Bir de bunu bir lastiklersiniz. Lastik vardı da ben lastiği çıkarttım. Çünkü kullanmaya başladık arkadaşlar. Ee, daha çok mesela Bilge'nin neşeli olduğu, keyifli olduğu böyle, e, anlarda eline verip şöyle hani kartları tek tek böyle gösteriyorum. Böyle tutuyor iki, <laughs> iki eliyle bakıyor, şöyle bir inceliyor, sonra atıyor veyahut da <laughs> ağzını sokmaya çalışıyor. Biraz yanları yalnız e, sert, haberiniz olsun. Hani yüzünü falan da çizebilir. O yüzden şimdilik hani e, eline vermekten ziyade, böyle tutması için eline vermekten ziyade e, siz şöyle tutup böyle gösterirseniz daha iyi olabilir. Çünkü o bilemez, direkt yüzüne veyahut da bir yerini çizebilir bununla. Çünkü yanları ve köşeleri falan biraz sert arkadaşlar. Hani keskin olabilir ve bebeğin cildi de sonuçta hassas. Yani e, iz, iz kalabilir. O yüzden de hani dikkatli olmakta fayda var. E, şimdi bunları size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bunların hepsi böyle arkalı önlü.
Mesela bu elini tuttuğum bu tarafı dört altı ay, arka tarafı ise altı, altı ile on iki ay arası. Ee, bunlar böyle bu şekilde değişiyor. Mesela hepsi dediğim gibi arkalı önlü. Üzerlerinde yazıyor. O yüzden de hani göz, bebeğinizin ayına göre, bulunduğu aya göre sizler de, e, kartları ona göre gösterirsiniz. Çünkü şöyle bir durum var. Mesela sıfır dört ay yazanlar mesela siyah beyaz. Hani birkaç tane daha örnek var. Onları da şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkalı önlü. Çünkü bebekler ilk doğdukları zaman renkli görmüyormuş. O yüzden de, e, bu şekilde siyah beyazları ilk gösteriyorsunuz dördüncü aya kadar. dört altı aydan sonra da zaten renkli olmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Ama renk, e, yine çok fazla detaylı renkler değil. Hani, e, mesela sadece kırmızı, yine siyah beyaz bu şekilde bir renk durumu var dört altı ay arasında. altı ile on iki ayda tamamen, e, renk çeşitliliğine geçiyor. O kartlar da şu şekilde oluyor mesela. Hem şekilde hem de hem şekil farklı, farklılaşıyor. Hani, e, daha zor şekillere geçiyor. Hem de daha fazla çeşitli renklere geçmiş oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkası ise mesela dört altı ay. Hani bu şekilde. Evet, e, hani kartlar bu şekilde, yani bir yaklaşık saymadım ama şu ana kadar şöyle ben hemen sayayım sizlere de altı, on iki, on sekiz tane kart var içerisinde arkadaşlar. E, zeka kartları diye geçiyor. Bence güzel, hani, e, bebeğin de göz aşina olması açısından hem de bir şeyleri daha erken öğrenebilme açısından. Sonuçta ileride okulda veyahut da sınıfta veyahut da farklı ortamda aynı şekilde, aynı renkleri veyahut da aynı desenleri gördüğü zaman en azından direkt hemen hatırlayabilecektir diye düşünüyorum. Ee, şu şekilde kutusu da dediğim gibi arkasında da zaten açıklamaları falan yazıyor şu noktada. Oradan da okursunuz. İlk elli sözcük kutusuna geçelim. Şöyle arkasında size göstereyim. Kutusundan da yine şöyle bir deste çıkıyor arkadaşlar. Burada da yine ürünler şöyle arkalı önlü. Şöyle göstereyim sizlere. Mesela ilki mesela üzerinde şöyle yiyecekler yazıyor. Yumurta. Arkasında da sebzelerden patlıcan. Hani bu şekilde. Bunda da hemen şunu söyleyeyim, zaten üzerinde yazıyor on iki ay ve üzeri için. Yani bir yaştan sonraki dönem için bu kartlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bizim şu anda Bilge, e, beş aylık altıncı ayına girecek. Ee, ama bu takım halinde, set haline geldiği için bu şu anda duruyor. on iki aydan sonra, yani bir yaşından sonra bunlara başlayacağız. Bu kartlara başlayacağız. Yine şöyle yiyeceklerden süt, eşyalarından ise şöyle şapka.
İşte taşıtlardan tren, renklerden de kırmızı balon şeklinde böyle, e, ilk sözcükler şeklinde bir kart dizilimi var. E, bunu da saymadım ama sayayım ne kadar çıkıyor diye sizler için. üç, altı, dokuz, on sekiz, yirmi dört tane burada kart var ama biz dediğim gibi bunları bir çıkarttık, e, ilk etapta. Belki bir tanesi kaybolmuş olabilir. Belki yirmi beş tanedir. Arkasında yazıyor mu bakayım kaç adet var diye. Şöyle bir bakıyorum, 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 bakıyorum. Herhangi bir içerisinde ne kadar kart olduğu yazmıyor. Ama dediğim gibi kartlar güzel. Hani, e, öğretici, eğitici. Hani bunları da bu şekilde sizler de dediğim gibi alırsınız. Hani bir yaşından sonra çocuğunuzla birlikte çok güzel bir şekilde hem öğrenir hem de eğlenirsiniz arkadaşlar. Evet, e, gelelim yumuşak kitaplara. Bunlarda da arkadaşlar mesela burada, e, bu elimdeki kitapçıkta hayvanlar var sadece. Şöyle mesela köpek, kaplumbağa şeklinde, balina ve eşek var burada. Kuş, ondan sonra kedi, kurbağa bu şekilde. Bu arkadaşlar tamamen çok yumuşak. Hani bebeğinize hiçbir şekilde zarar vermez. Biz bunu Bilge'nin eline verdiğimiz zaman yumuşak olduğu için hemen direkt böyle ağzına sokmaya çalışıyor. Cidden etrafı falan çok yumuşak. Hiçbir keskin tarafı yok. Sert bir tarafı yok arkadaşlar. Hani gayet güzel. Ee, bunu da bu şekilde böyle eline verdiğiniz zaman mesela Bilge böyle bir bu taraftan bir de bu taraftan tutup şöyle bakıyor. Sonra yüzüne falan düşüyor veyahut da fırlatıyor. Veyahut da ilgisini çekiyor, cidden çekmiyor değil. Hani bu üzerindeki resimler, desenler ilgisini çok güzel, yani çok fazlasıyla çekiyor. Hani bunu da böyle düşünebilirsiniz, alabilirsiniz. Diğer son olan, e, kitabımıza gelelim. Bu da renkler ve şekiller diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle ilk sayfasından şöyle açayım, sizlere göstereyim sayfasını. Şöyle şu şekilde. Hani fazla bir sayfası yok zaten. Bu da dediğim gibi tamamen yumuşak ve çok güzel, e, cidden. Hani bunu değerlendirebilirsiniz, alabilirsiniz. Çok pahalı ürünler de değil zaten arkadaşlar. Hani alırsınız, e, çocuğunuz evde bununla eğlenir, inceler, bakar, öğrenmeye çalışır. Sizler ne olduğuyla ilgili, e, ona, e, sö-, gösterirsiniz ondan sonra. Hani bunlar böyle düşündük, aldık. E, yani bu, e, izlediğim, e, Çocuk gelişimiyle ilgili videolarda da hani bu şekilde ürünleri tavsiye ediyorlar zaten. Bunları da bu şekilde size göstermiş oldum arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı ve güzel bir video olmuştur. Umarım keyifle izlersiniz. Ee, daha önceki videolarımı da muhakkak izlemeyi unutmayın. Yine kartlar kısmına da e, daha önceki çektiğim videoları koyuyorum. Video sonunda da bir önceki videolarla ilgili ekranınıza videolar çıkar. Onları da izlemeyi unutmayın sakın ha. Evet, e, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.